Charleroi Havalimanı'na biraz önce indik. Oradan Europcar'dan araba kiraladık. Arabayı aldık ve şu an Brüksel üzerinden Brugge'a doğru yola çıkıyoruz. Arabayı kiralarken bir bebek koltuğu da hediye ettiler. Bilge arkada o koltuğun üzerinde, yükseltici üzerinde oturuyor. Keyfin iyi mi?
Evet.
Hava güzel. Parçalı bulutlu. Yer yer güneşli. <laughs> Size bu gezdiğimiz alanlardan kısa kısa videolar yine paylaşırız. Hoşça kalın. Bilge bir şey diyor musun?
Evet. Bay bay.
Serin bir hava. Brugge'dayız. on ila on beş derece arası bir şey. Ama güneşli. Aracımızı şu arkada bir yere park ettik. Bir park işareti yoktu ama inşallah bir sorun olmaz. Burası da Bruges merkez tren istasyonu. Şimdi Brugge'un merkezine doğru ilerliyoruz. Bisiklet kiralanabilecek çok alan var Brugge'da. Hatta bu merkez istasyonunun park yeri dediğimiz şu park yerinin olduğu yerde altı euroya yakın da yanlış hatırlamıyorsam değil mi? dört ila altı euro arası bir şeydi. Oraya aracı park ederseniz yirmi dört saat geçerli bilet veriyor. Aynı zamanda şehir merkezine de buradan aktarma yapabiliyorsunuz. Zaten şehir merkezi de tahminimce bir bir buçuk kilometre falan. Şimdi o güzergahtan sizlere videolarla bazı bilgiler vereceğiz. Brugge'daki akşam seyahatimiz başladı. Ardımda Bruges Hauptbahnhof merkez istasyonu. Şurada B harfinden de gözüküyor. Burası da merkezi bir alan sayılabilir. Marketler var. Gezilecek alanlar var. Şu ileride de kulesinin ucu gözüken yerde Old Town. İşte oraya doğru gidiyoruz.
Biraz önce anlattığım Park and Ride'ın yanı sıra Kiss and Ride var. Yani böyle öp ve sür gibi bir yer var. Yolcu bırakma ya da vedalaşma anlamlarına da geliyor. <laughs> Ayrılıp arabanın devam ettiği, sürücünün devam ettiği yer. Şu an Bilge'yi göstereceğim. Bu arkadaşımız böyle yaramazlıklar yapıyor. Bruges bu şekilde kanallarıyla ünlü. Kuzey'in Venedik'i de diyorlar buraya. Bu şekilde şimdi alttan bir turist grubu geçiyor. Bu arkadaşlar da eğlenceden çıkan gençler, piknikten geliyorlar. Bruges sokaklarını renklendirdiler. Mekanda kahve iki euro, sıcak çikolata iki euro, magnetler üç euro civarında. Şurada da mesela Belçika yazan tabaklar var. sekiz buçuk euro, beş euro civarında. Brugge'da sonbahar, yapraklar çok güzel gözüküyor. Ağaçlar çok güzel gözüküyor. Minnewater Park. Burası da bir park alanı. Tarihi yapılar içinde. Brugge'un neredeyse her köşesinde bu şekilde nehrin kenarında yürüyüş yolları var. Böyle yollar gidiyor. Farklı bir manzarayla karşılaşmamak için hemen geri dönüyorum.
Saat beşi geçiyor. Bruges karardı. Saatleri geri almışlar burada. Akşam olmak üzere. Hatta oldu da diyebiliriz. Saint John Hospital Müzesi, eski bir hastane. Market meydanına çıkan bu sokakta da muhteşem bir çikolata kokusu var. Wafflecılar, sıcak çikolatacılar, özellikle Belçika çikolataları burada hemen karşımıza çıkıyor. Rüştü, bize ne ısmarlıyorsun?
Sıcak çikolata.
Sıcak çikolata mı, waffle mı?
Waffle da olabilir.
Nasıl güzel kokuyor değil mi?
Harika kokuyor.
Evet. Bilge.
Bence waffle söyleyin, waffle.
Ne istersiniz efendim?
Waffle!
Waffle'la Bruges turumuzu tamamlayalım o halde. Çan Kulesi'nin olduğu yerden iyi akşamlar.